Evet arkadaşlar merhaba. 18 Haziran 2022 Cumartesi günü yine geldik hafta sonuna arkadaşlar. Hafta sonunda bugün Ankara'da çok güzel bir program var gerçekten. Tam 10 koşulu bir program var. Ve hesaplarımıza göre de 1, 2 ve 3 adet arkadaşlar bankomuz var. Tabii karışık olan ayaklar da var. Hemen paylaşıyoruz arkadaşlar sizinle burada. Evet, birinci koşu saat 13.30'da başlıyor. Şartlı bir dişiler 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burası günün en karışık ayaklarından bir tanesi. Zaten normali de o bu tip birinci ayaklarda, birinci koşularda biliyorsunuz Ankara'da ve herhangi bir hipodromda da sistem böyle çalışıyor. Birinci ayaklar daima karışık oluyor arkadaşlar. Burasını 4 artı 3 diyeceğiz. İsteyenler 4 at yazsın, isteyenler 7 at yazsın. Nasıl istiyorsa. 10 numaralı Taşpınar Mehmet Akyavuz'la ilk atımız. 8 numaralı Showtime Gökhan Kocakaya. 2 numaralı Çelemli Vedat Demir. Ve 1 numaralı Bengü Sena Mustafa Kemal Kumbasar'la burada Melis Kurtel Emin ekürlerinin safkanı. Evet, burası 18, 2 ve 1 normalde öyle. 7 numaralı Nervous Girl Uğur Temur, 3 numaralı Ezgi Gelin Ali Kaçmaz ve 4 numaralı Işığı Gördüm Emrah Sincan'la da bu 4 tane belirttiğimiz safkanın arkasından şanslı olabilir. 10, 8, 2, 1 ön planda, 7, 3 ve 4 arka planda. İkinci koşuya geçtik şimdi. Şartlı 2, 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkıyorlar. Arkadaşlar burada iki tane safkan alıyoruz sadece. 2 numaralı bir yandan. Normal şartlarda 2 numaralı bir yandanın bırakmaması lazım. Ancak burada Be Brave Ferit Yardımcı hazır kıtta duruyor. <clears throat> Çim önemli değil. Çimde koşmamış yani, çim önemli değil derken tabii ki önemli. Arkadaşlar burada bu 1-2 arasında geçecek olan, o yüzden 2 at yazacağız buraya, şansı bırakmayalım. Ama eğer sizin bildiğiniz ya da güvendiğiniz bir at varsa 1 ya da 2'den ikisinden birini seçmesinde yarar var. Böyle ufak kupon yapayım diyenler için. Evet. Şimdi üçüncü koşu şartlı 4 dişiler 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metre. Evet, burada arkadaşlar günün ilk bankosu geliyor üçüncü koşuda. O da 2 numaralı Sin. Evet, Kadir Demirel'li Sin banko arkadaşlar. Her ne kadar Abjer kız burada zorlayacaktır ama çok koşturuyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bazı atlar böyle memur gibi her hafta koşuyorlar yani. Bildiğiniz böyle bir şey yok. Sert koşular yapıyorlar bir de. 4 ve yukarı yani yaşlı İngilizler.
Burası 2 numaralı Sinem çalışmaları güzel, 16 gün ara yaptı. Bu yarışı kazanacaktır arkadaşlar. Bizim görüşümüz o yönde. 2 numaralı Sin'i biz banko olarak ilan ediyoruz. Dördüncü koşu şartlı 5 dişiler 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. 8 tane safkan var. Arkadaşlar burada günün ikinci bankosu var. Birinci altılıyı bağlayan bir banko bu maalesef. O da 1 numaralı Alderamin Mehmet Akyavuz'la banko arkadaşlar. Evet. Alderamin'den bugün güzel bir koşu çıkacaktır. Yani derece bakımından arkadaşlar hepsine burada çekmiş. 9 yaşında safkan 18 gün dinlendirmişler mis gibi. Yani biz burada eğer bu safkan düşüyorsa bu çok pis karışır ki biz buna hiçbir şekilde ihtimal vermiyoruz. Burasını biri tek atıyoruz arkadaşlar. Böyle birinci altılıyı da biraz böyle küçük oynamaya çalışmak lazım artık. Evet, 5. koşu ikinci altılı ganyanın da başlangıcı şartlı bir koşu yine. Dişiler 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Tam 5 tane atımız var. 10 atın 5'ini yazacağız. 10 numaralı Ulu Tahire Vedat Demir. 9 numaralı Şevat Fatih Rüstem Bebek'le. 6 numaralı Kızım Türlü Mert Kukalp Aslan. 5 numaralı Hümeyra Halef Katı ve 4 numaralı Eyüp Han Emrah Çankaya ile. Evet, burada Aprantise Emrah Ercan Çankaya arkadaşlar. Emrah nereden geldi? Emrah Sincan. Evet. Burası 10, 9, 6, 5, 4 diyoruz burası için. Ama size şöyle söyleyebilirim. Bu 5 atın dışında bir at gelirse hiç şaşırmamak lazım. Klasik bu ilk ayakların dizaynı, nasıl diyeyim size, o kurgusu, planlaması var. Yani o yüzden biz burada hiç şaşırmıyoruz. Yani şimdi biz burada 5 at veriyoruz ama bu 5 atın dışında işte neyi vermedik mesela burada? Baktığımız zaman 3'ü vermedik. Neymiş? Epiros. Ali Kaçmaz'da gelir mi? Gelir. Yani neden gelmesin? Vermedik çünkü. Versek gelmez. <laughs> Arkadaşlar 6. koşu handikap 14. 4 ve yukarı açtı Araplar. 2200 metre çim piste çıkıyorlar. Yani şaka bir tarafa ilk ayakları kuruyorlar arkadaşlar. Bu net yani bu. İster bunu gülün, ister gülmeyin, ister inanın, ister inanmayın. Hani <laughs> evet, gerçekleri değiştirmek mümkün değil. 3 numaralı Büyükkale Muhammed Özdemir'le burada ilk adımız. Muhtemelen bu safkan bugün iyi bir yarış çıkartabilir. Bakmayın birinci olduğuna. Burada tekrar birinci gelirse şaşırmamak lazım. 3 numaralı Büyükkale diyoruz. 2 numaralı Yarışsa İsmail Demir'le. 8 numaralı Lollipop Fatih Rüstem Bebek. 4 numaralı Hikmet Fırtınası Ercan Çankaya ve 7 numaralı Hattat diyoruz arkadaşlar Mehmet Keskin'le. Evet, burası böyle bugün mesela burada Fatih Rüstem Bebek'in bindiği bu Lollipop sanki bir sürpriz yapacak gibi bir his var arkadaşlar. Lollipopsuz geçmeyelim burada. Dediğim gibi burada Büyükkale de iyi koşabilir.
Evet, farklı bir şey olabilir burada. Böyle handikap puanları sizi yanılmasın bu 29'lar 30'lar falan. 3, 2, 8, 4, 7 diyoruz buraya. 6. koşuya. 7. koşu şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 2100 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar burada 3 tane safkan var. 7 numaralı Yeni Çağlı Özcan Yıldırım'la bizim ilk atımız. Yeni Çağlı'dan güzel bir koşu gelecektir bugün diyoruz. Veya Özcan Yıldırım burada ısınmaya çıkmış diyoruz. 2 numaralı Sarraftay Mert Gökalp Aslan'la ve 5 numaralı Bertan Mehmet Sağ Çelik'le burada 7, 2 ve 5 numaralı safkanlar bizim için yeterli arkadaşlar burada. Yani burada sürprizi 4 numaralı Kral Arda yapar. Onu da söyleyeyim size. Yani baktığımız zaman bu safkan için Harun Kılıçarslan da zaten Adana'da çıkmış meydandan. Kumu seviyor bu safkan. Ondan sonra hiçbir şey yapmış gözükmüyor. Ama çok ilginç. Devamlı 1000 metre çalışıyorlar bu safkanı. Devamlı 1200 metre çalıştırıyorlar. Çok ilginç bir çalışma şeyi var. Grafiği var. 400 veya 1000 veya 1200. 600, 800 yok yani. Evet, 7, 2 ve 5 numaralı safkanlar diyoruz burada ve Kral Arda'ya da çok dikkat diyoruz arkadaşlar. Böyle çok ters bir şey olabilir bu safkanla ilgili. 8. koşu Sahil Güvenlik Komutanlığı Ankara koşusu. Evet, kısa vade 8, 4 yukarı İngilizler 2200 metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Arkadaşlar burada size resmen ikili veriyoruz şimdi. 6 numaralı Skyline, Özcan Yıldırım ve 1 numaralı Uğur Bey arasındaki bir yarışı izleyeceğiz. Muhtemelen 4 numara da katılmaya çalışacak bunlara ama biz burada 6 numaranın bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Şimdi biz burada kendi tabii arkadaşlarımızla da sohbet ediyoruz. Herkes görüşünü bildiriyor da burada Skyline gerçekten isterse burada Uğur Bey'i de hepsini geçecek durumda, onu söyleyeyim size. En düşük handikap puanı olması hiçbir şey ifade etmiyor. Ama biz burada iki tane atı garanti altına alalım dedik. Yani garantimiz de nedir? 6 ve 1. İki atla burayı geçmeyi planlıyoruz. Evet, 9. koşu handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2200 yine uzun metrajlı bir koşu var. Arkadaşlar burada sürdürek bankomuz var. Halis Karataş'ın 2 numaralı Daylight Ride. Burada bu Kurtel Ekürlerin safkanı 76 bin liraya alır diye düşünüyoruz. Artık başka da bir şey demiyoruz. 10. koşu şartlı 1, 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim piste çıkacaklar. Evet, diğer koşularda yatmadıysanız bu koşuda yatın koşusu mümkünse. Evet, 8 numaralı Selmin Hanım Mehmet Sadi Çelik'le, 3 numaralı S. Esma Emrah Sincan'la, 4 numaralı Irmak Güzeli Ali Kaçmaz, 9 numaralı Smell Girl Vahdettin Kaplan mıydı? Evet.
Vahdettin Kaplan ve 10 numaralı Tekin Sultan Halis Karataş. Halis Karataş ilk kez koşan safkanlar kolay kolay getiremiyor arkadaşlar. Her ne hikmetse. 8, 3, 4, 9, 10. Ya bir korku var ya bir şey var. Yani silkeleyecek onu atacak diye mi korkuyor? Ne yapıyor? Olabilir yani. Takıntılar olabilir. Her şey olabilir. Yani normalde usta jokey ama tabii ki şimdi önümüzde bir de Gazi koşusu var. Arkadaşlar Gazi ile ilgili de alttan alttan çalışmalar oluyor. Onunla da ilgili her sene biliyoruz yani Gazi koşusunu sektirmedik daha. Hatta geçen sene sürprizi vermiştik. Millet ilk dörde giremez dedi. İkinci oldu bizim atımız. Megaloman'dan bahsediyorum. Evet, bakalım bugün burada neler olacak. Arkadaşlar Ankara ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ve herkese bol şans diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Bu arada İzmir'de tam 1, 2, 3 tekimiz, 2 tane alternatif tekimiz var. Onu da söyleyelim. Premium üyelik gerektiriyor. Evet. İyi bir hafta sonu tatil diliyoruz arkadaşlar. İnşallah karne alan bütün kardeşlerimiz, çocuklarımız, gençler okullarında başarılı olmuşlardır diyelim. Bahtları açık olsun tüm evlatlarımızın. Herkese bol şans, hoşça kalın.